Merhaba arkadaşlar. Ben Karası İmam Hatip Ortaokulu'ndan Kerem Talha Kızılhan. Bir önceki videomuzda origamiden kelebek yapmıştık. Bu videomuzda da origamiden kurbağa yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kağıdımızı bize dik olacak şekilde tutuyoruz ve ortadan ikiye doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra kağıdımızı açıyoruz. Kağıdımızın sağ ve sol kısmını ortada oluşan çizgiye doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra ise buradaki arta kalan kısmı kesiyoruz. Evet, kestikten sonra ise kağıdımızın iki tarafında şöyle kareler oluşuyor. Bu karelerde çarpı oluşturacağız. Bunun için de öncelikle bu tarafı böyle buraya doğru katlıyoruz. Sonrasında bu tarafı buraya doğru katlıyoruz. Aynı işlemi bu taraf için de gerçekleştiriyoruz. Evet, yaptıktan sonra kağıdımızı yanlamasına olacak şekilde ortadan ikiye doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra açıyoruz. Ve sonra kağıdımızın şu kısmını şuradaki ortadaki çizgiye doğru şöyle katlıyoruz. Aynı şeyi taraf için de yapıyoruz. Katladıktan sonra kağıtlarımızı açıyoruz. Şimdi kağıdımızın buradaki karesini buraya doğru katlıyoruz ve bir parmağımızı buraya tutuyoruz. Sonra burayı alıp buraya doğru şu şekilde bastırıyoruz ve burayı tutup buraya doğru katlıyoruz. Sonra burayı açıyoruz ve bastırıyoruz. Aynı işlemi bu taraf için de gerçekleştiriyoruz.
Yaptıktan sonra ise kağıdımızın oluşan kanatlarını şu ortadaki çizgiye doğru şu şekilde katlıyoruz. Aynısını bu taraf için de yapıyoruz. Katladıktan sonra kağıdımızı şu şekilde ters çeviriyoruz ve kağıdımızın şu kısımlarını ortadaki çizgiye doğru şöyle katlıyoruz. Katladıktan sonra kağıdımızın şuradaki üçgen kısmını şuraya doğru şu şekilde katlıyoruz. Sonra ise buradaki oluşan bu kısımları buradaki oluşan deliklere doğru şöyle sokuyoruz. Soktuktan sonra ise kağıdımızı ters çeviriyoruz ve buradaki kısımları buraya doğru şöyle katlıyoruz. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Yaptıktan sonra bu sadece bu üst taraf için geçerli. Bu kısmı buradan alıp şu şekilde şuraya doğru şöyle katlıyoruz. Bu şekilde oluşuyor. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Katladıktan sonra ise bu kısmı şuradaki çizgiye doğru şöyle katlıyoruz. Ve geriye doğru burası bu tarafın üstüne gelecek şekilde katlıyoruz. Evet. Kurbağamız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.